Mezopotamya taş ve maden yönünden oldukça fakirdir. Bu yüzden bölgedeki insanların temel uğraş alanları tarımdır. Taş az olduğundan yapılan eserlerde genelde çamurdan yararlanarak yapılan kerpiç ve bunların pişirilmesiyle elde edilen tuğlalar kullanılmıştır. Kerpiçler de zamana karşı dayanıklı olmadığı için yaptıkları eserleri süreç içerisinde ne yapmışlardır? Tamirden geçirmişlerdir. Bu bilgilerden hareketle Mezopotamya uygarlığı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Coğrafi şartlar uğraş alanlarını etkilemiştir. Evet, coğrafi bölgelerine bakılarak bunlar diyebiliriz ki coğrafi bölgeleri demek ki ancak tarıma elverişliydi. Çünkü taş ve maden yönünden buralar çok fakir olduğu için ve Mezopotamya biliyorsunuz Fırat ve Dicle nehirleri arasında dendiği için ve buralarda sulama imkanları da çok olduğundan ne olmuş? Tarımla uğraşmaya başlamışlardır. Coğrafi şartları uğraş alanlarını etkilemiş. Yerleşik kültürü benimsemişlerdir de diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü evler yapmışlar. Evet, evler yapmışlar. Dolayısıyla bu evlerin olması bizim onların yerleşik hayata sahip olduklarını anlamamıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın, taş az olduğundan yapılan eserlerde genelde çamurdan yararlanmıştır deniyor. Demek ki mimari eserler yapmışlar. Yerleşik kültür var demek ki. Ateşten yararlanmıştır. Kerpiçlerin pişirilmesi için arkadaşlar ateşe ihtiyaç var değil mi? Demek ki ateşten yararlanılmış. Kalıcı ve dayanıklı eserler azdır. Çünkü kerpiçten eserler yapmışlar. Dolayısıyla bunlar zamana karşı dayanıklı değilmiş. Yer yer tamir edilmiş. O yüzden kalıcı ve dayanıklı eserleri azmış. Kolonicilik alanda ilerlemişlerdir. Kesinlikle koloniciliğe hiçbir şekilde burada değinmemişler arkadaşlar. Yok. Kolonicilik anlamında bir faaliyetleri yok buradaki bilgilerde. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Cevap C seçeneği. İbraniler Hz. Musa'nın yaymış olduğu Museviliği kabul etmişlerdir. Dinleri dünya genelinde yayılma imkanı bulamamıştır. Niye acaba? Çünkü bak, bu dine kabul edilme şartı olarak etnik kimliği öne çıkarmışlardır. Yani kendi soyundan olanlar, o milletten olanlar ancak Musevi olabilir. Başkası olamaz. Şimdi bu bilgilere göre İbranilerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Tek tanrılı dine inanmışlardır. Ulaşılabilir çünkü Hz. Musa'dan bahsediyor. Musevilikten bahsediyor. Musevilikte tek tanrı, tek ilah anlayışı vardır. Dinlerini kendi milletlerine özgü olarak kabul etmişlerdir. Evet, bu dine kabul edilme şartı olarak etnik kimliği öne çıkarmışlardır. Kendilerine ait bir din olarak görmüşler yani. Evet, buna da ulaştık. Diğer dinlere karşı hoşgörülü olmuşlardır. Bu bilgilerde başka dinlere ait bir bilgi var mı?
Başka dinlere de hoşgörülü olduklarına yönelik herhangi bir bilgi de yer almamış arkadaşlar. O yüzden biz buna ulaşamayız. Sadece 3'e ulaşamayız. O yüzden B seçeneği doğru. Hititlerle Sümerler arasında kültürel etkileşim yaşanmıştır yargısına durumlardan hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Hititlerin çivi yazısını kullanması kanıt olarak gösterilebilir. Çünkü Sümer yazısını, daha doğrusu çivi yazısını bulanlar Sümerlerdir arkadaşlar. Hititler de bu yazıyı kullandıklarına göre demek ki kültürel anlamda etkileşim yaşanmıştır diyebiliriz. Pankuş Meclisi'nin Hitit krallarını denetleyebilmesi Sümerlerle ilişkisi olan bir durum değildir arkadaşlar. Bu Hititlere özgüdür. Hititlerde Pankuş Meclisi açılmış. Bu meclis kralları da denetleyebiliyormuş. Yani bunu Sümerlerden almışlardır diye bir bilgi zaten yok. Buna da biz ulaşamayız. Bu herhangi bir kanıt teşkil etmez arkadaşlar. Mısırların piramitler yapması. Bakın Mısırlılar diyor. Ama bize Sümerlerle Hititlerin kültür etkileşiminden soru sormuş. Mısırlar ayrı bir medeniyettir. Evet, bu da kanıt olarak gösterilemez. Cevabımız o yüzden sadece 1'dir. Yani A seçeneği doğru. Lidyalılar Anadolu uygarlıklarından farklı olarak ordularını paralı askerlerden oluşturmuşlardır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Evet, Lidyalılar ordularını paralı askerlerden oluşturmuşlardır. Yani savaş olacağı zaman paralı asker tutuyorlardı. Hatta komşu ülkelerden bile asker getiriliyordu. Onlara para veriliyordu. Şimdi böyle olursa vatan ve millet bilinci oluşur mu acaba? Yani insanlar, yani askerler vatan ve millet uğrunda savaşırlar mı? Zor. Çünkü paralı askerler arkadaşlar. Asker ölürse o paranın bir yararı olmayacaktır. O yüzden vatan ve millet uğrunda savaşmayacaklar. Para için savaşacaklardır. Vatan ve millet bilincinin oluşmamasına daha doğrusu neden olduğu söylenebilir arkadaşlar. Evet, bu söylenebilir. Siyasi birliğin sağlanmasına neden olmuş mudur? Yani ücretli askerler var diye siyasi birlik sağlanmış değildir. Lidya'da tarımın önem kazanmasına, hayır, Lidya'da ticaret önem kazanmıştır. Paranın bulunmasına ücretli askerler nasıl neden olsun? Zaten paralı asker diyor. Demek ki para bulunmuş, sonra ücretli askerlik gelmiş. Paranın bulunmasına neden olamaz o yüzden. Devletin uzun süre yaşamasına neden olamamıştır. Çünkü paralı askerler vatan millet uğrunda savaşmadığından dolayı, bu duygular olmadığından dolayı Lidyalılar çok uzun yaşamamışlar arkadaşlar. Demek ki vatan ve millet bilincinin oluşmamasına bu durum neden olmuştur. Cevabımız A seçeneği.
Pers uygarlığı ile ilgili soru. Düzenli piyade ve süvarilerden oluşan ordu kurmuşlardır. Posta teşkilatını kurmuşlardır. Kral yolu üzerinde hanlar inşa etmişlerdir. Manyas Gölü kıyısında Daskilyon kültür merkezini oluşturmuşlardır. Stratejik noktalara kaleler inşa etmişlerdir. Bu bilgilere bakılarak Pers uygarlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ticarete önem vermişlerdir. Doğru mu arkadaşlar? Ticarete elbette önem vermişlerdir. Çünkü kral yolu üzerinde hanlar inşa etmişlerdir. Kral yolu ticari amaçlı inşa edilmiş değil midir arkadaşlar? Evet, kral yolu ticari amaçla yapılmıştır. Dolayısıyla buraya hanlar kurarak ticareti geliştirmeye çalışmışlardır. Evet, bu söylenebilir. Ticarete önem vermişlerdir. Merkezi otoriteyi güçlendirmeyi amaçlamışlardır. Nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bir düzenli ordular var ki posta teşkilatını kurmuşlar. Posta teşkilatı merkezi otoriteyi güçlendirmeye yöneliktir arkadaşlar. Çünkü kralın emirlerini, merkezdeki emirleri eyaletlere götürüyorlar postacılar. Bu da merkezi otoritenin güçlenmesinde etki meydana getiriyor. Anadolu'da egemenliklerini yaymışlardır. Evet, Anadolu'da egemenliklerini yaymışlardır çünkü Manyas Gölü diyor arkadaşlar. Evet, Manyas Gölü değil mi? Anadolu'da. Burada kültür merkezini oluşturmuşlardır. Demek ki Anadolu'da da egemenlik kurmuşlardır. Egemenliklerini buraya da yaymışlardır. Savunmaya gereksinim duymuşlardır. E seçeneği bu da doğru arkadaşlar. Çünkü kaleler inşa etmişler stratejik noktalara. Bunlar da savunmaya gereksinim duyulduğunun göstergesi. Peki demokratik yönetimi benimsemişlerdir. Var mı arkadaşlar? Yani seçme ve seçilmede halkın duygularına, halkın düşüncelerine, halkın oylarına başvurmuşlar mıdır? Hayır. Demokratik bir yönetim yok arkadaşlar. Persler'de zaten yok. İkincisi burada siyasi anlamda herhangi bir anlatım da yok arkadaşlar. Evet, zaten Persler'de demokratik bir yönetim anlayışı yoktur. Evet, cevabımız D seçeneği olmalıdır. Lidyalıların insanlık tarihi ve kültürüne yaptıkları armağanlardan en önemlisi kuşkusuz ki parayı icat etmiş olmalarıdır. Paranın icat edilmesi durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir. Değiş tokuş usulünün sona ermesine tabii ki neden olmuştur arkadaşlar. Eskiden mal verip mal alıyorlardı. Bir şey veriyorlar, bir şey alıyorlardı karşılığında. Buna değiş tokuş deniyordu, takas deniyordu. Artık para var. Paranın olmasıyla beraber bu değiş tokuş usulü bitti. Bu doğru. Ticaretin kolaylaşması tabii ki. İnsanlar bir şey almak için belki yani o kadar fazla mal götürüyorlardı ki alışveriş yapabilmek için o malı veriyorlar, karşına başka mal alıyorlardı. Bu zordu ama paranın olmasıyla beraber, icadıyla beraber ticaret daha da kolaylaştı. Bu bilgi de doğru. Sınıf farkının kaldırılması.
Para sınıf farkını kaldırmamıştır arkadaşlar. Kesinlikle buna neden olmamıştır. Buna ortam hazırlamamıştır. Cevabımız 1 ve 2'dir. Yani C doğru olacaktır. Yunanlılar ilk olarak M.Ö. 776'da Tanrılar Tanrısı Zeus adına olimpiyatlar düzenlediler. Bakın tanrılar adına düzenliyorlar. Demek ki çok tanrılı inanç var arkadaşlar. Tanrılara tanrısı Zeus diyor. Başlangıçta yabancıların ve kadınların katılmalarına izin vermezlerdi. Ancak zamanla bu uygulamaya son verdiler. Olimpiyatların yapılacağı dönemlerde savaş yapılmazdı. Yarışmacılar bir ay öncesinden şehre gelerek hazırlık yaparlardı. Yarışmacılar Zeus sunağında hile yapmayacaklarına dair ant içerlerdi. Yarışılan spor dallarından bazıları koşu, güreş, ok atma, uzun atlama, disk, mızrak atma gibi alanlardı. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Çok tanrılı inançlarının görüldüğünü evet demden söyledik arkadaşlar. Çünkü tanrılara tanrısı Zeus diyor. Demek ki başka tanrılar da var. Onların içerisinde en büyüğü de Zeus'tur demek isteniyor. Buna ulaştık. Olimpiyatların barışa ortam hazırladığı da ulaşılabilecek bir durum. Çünkü olimpiyat zamanlarında arkadaşlar savaş yapılmıyormuş bu dönemlerde. Barışa önem verdiklerini gösterir arkadaşlar bu. Bu dönemlerde demek ki savaş yapılmıyorsa demek ki barış içerisinde olmak durumundadırlar. Demek ki barışa bu durum ortam hazırlamış. Spor yarışmalarında dini ritüellerin de yer aldığını gördük. Çünkü Zeus sunağında, tanrılara Zeus sunağında hile yapmayacaklarına dair ant içiyorlarmış. Bu da dini bir ritüeldir arkadaşlar. Olimpiyatların ilk dönemlerinde sadece yerli erkek sporcuların yer alabildiğini de söyleyebiliriz. Çünkü başlangıçta yabancıların ve kadınların katılımına izin vermezlermiş. Yabancıların diyor. Demek ki yerli erkek sporcular başlarda yer alıyormuş. Daha sonra başka diğerleri de bu yarışmada yer almaya başlamışlar. Evet, buna da ulaştık. Ama deniz ticaretiyle kolonicilik hareketlerinin yaygınlaştığına ulaşamayız. Çünkü burada tanrılar adına, işte Zeus adına olimpiyatlar düzenlenmiş. Bu olimpiyatlarla ilgili bilgi verilmiş. Ticarete hiçbir şekilde değinilmemiştir arkadaşlar yukarıda. Hele deniz ticaretine zaten hiçbir şekilde değinilmemiştir. Evet, buna ulaşılamaz. Cevap B seçeneği.